Anıl'la nasıl tanıştınız?
Sette, sette tanışmıştık. Arka Sıradakiler setinde ben oynuyordum. Sonra ben o hikâye bitti, ayrıldım. Eee, o Öğretmen Kemal'de oynuyordu sanırım, yine aynı kadro.
Hı hı.
Dizi setine ziyarete gittiğimde orada tanışmıştım. Arkadaşlarıyla biz salonda PlayStation falan oynuyordu. Sonra arkadaş olduk ama biz uzun bir süre, yani iki buçuk üç sene geçti aradan.
Hı hı.
Ondan sonra ben Barcelona tatilindeydim, o İstanbul'daydı. Böyle Instagram'dan fotoğrafların altında yazışıyorduk. Hatta şu anda fanlar onları bulup gösteriyor falan. Sizin ilk bakın kıvılcımlaştığı ilişkinizin, aşklarınızın falan diye böyle çok ilginç.
Aha! <chuckles>
Öyle buluşmuştuk. Sonra da sevgili olduk. Evet, yani tanıştıktan bir iki buçuk üç sene sonra.
Çıkma teklifi edildi. Ama mesela üç yıl içinde Pelin şu olmadı mı?
O çok güzel bir andı.
Anıl, ben de şundan çok hoşlandım ya da sen bundan çok ho- birbirinize akıl makıl da verdiniz diye düşünüyorum.
E, tabii ilişkilerimiz de oldu aralarda.
Hı hı. <chuckles>
İlk
Çok iyi.
Ya
zamanlar. E, ama yani ama o zaman birbirimizi hiç düşünmüyoruz.
Evet, üç yılsa
Yani, eee, ben onu arkadaşım olarak görüyorum, o da beni öyle görüyormuş.
Tabii, yani Hı hı. Mış.
Onu bilmiyorum artık.
<chuckles>
Anıl'a sormak lazım.
Aaa, o ya onu ona sorarsın.
Onu da Anıl'a sormak.